Canlarım, tekrardan selamlar. Umuyorum ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlere çok güzel iki tane deste seç açılımı yapmak istiyorum. Özellikle benden istenmişti deste seç şeklinde olması, bu şekilde daha çok uyumlandığınızı söylemiştiniz. Onun için iki tane destemi ayarladım. Konumuz başlıkta yazdığı gibi bugün aklındaki insanı konuşturacağız. O ne istiyor? Onun senden beklentisi ne? O şu anda nasıl bir durumda, nasıl bir enerjide? Bunu sen ve ben birlikte okuyacağız. Uzun bir açılım olacak. Ondan dolayı hemen şöyle bir dondurup kahvenizi, çayınızı alıp benimle böyle sanki sohbet eşliğinde bakıyormuşuz gibi dinleyebilirsiniz. İlk destemiz dediğim gibi şöyle bir deste. Modern Witch destesi. Diğeri de şu şekilde Cadı Tarotu. Hangisine uyumlanıyorsanız dinleyebilirsiniz. Ya da ikisini birden dinleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde seçemiyorsanız. Hemen başlayalım. Modern Witch destesi ile başlayacağım. Burada birazcık rahatsızım. Kusuruma bakmayın. Ara ara öksürebilirim, duraksayabilirim. O da insanlık hali diyelim artık. Hemen niyetimizi edelim. Sen de tam bu anda gözlerini şöyle bir kapatıp onu düşünebilirsin. Tütsümü de yaktım. Tüm negatif enerjilerden arınıp aklındaki insan ile en doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. İlk önce onun güncel enerjisiyle bakıma başlayacağım. Hadi birlikte seçelim. Son olarak bunları okuduktan sonra, yani açılım bittikten sonra aklındaki insandan da sana yine tabii ki mesaj seçeceğiz. Bu sırada siz de kanalıma abone değilseniz ve videoyu <laughs> henüz beğenmediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Öncelikle şimdi aklındaki insana baktığımda aklındaki insan şu anda gerçekten aslında neleri kaçırdım, hayatımla ilgili ne kadar yanlış kararlar aldım diye kendi kendini eleştirdiği bir enerji içerisinde. Özellikle baktığımızda bu insanın şu anda aile bireylerinden, yani şu şekilde göstereyim. Böyle de kartlar almak zor olacak ama bu insanın şu anda tılsım üçlüsüyle birlikte aile çevresinden ya da bulunduğu ortamdan birileri onu birileriyle böyle bir baş göz etmeye çalışıyor olabilir. Ya da annesi, belki ablası, belki arkadaş çevresi, bilemiyorum. Bu insanın özellikle biriyle olması konusunda ısrarda bulunuyor olabilirler. Ya da onun aklına illaki böyle birilerini sokmaya çalışıyor olabilirler. Ya da bu kişinin hayatında şu anda üçüncü bir şahıs olabilir. Fakat şunu söyleyebilirim ki karşı taraftaki insan şu anda Kılıç Kralı kartı ile birlikte bu durumdan kesinlikle memnun değil. Memnun değil çünkü Gerçekten tütsümüz de düştü, nazar olsun. Memnun değil çünkü hayatıyla ilgili bu kadar aslında özgürlüğüne düşkün, bu kadar kendi kararlarını almayı seven bir adama ya da bir kadına yapılacak belki de en son davranışlarından birine şu anda maruz kalıyor. Özellikle dediğim gibi bu insana birileri özellikle bir kişiyi öneriyor. Yani bak bu insan senin için iyi olur diye. Belki bir akrabasını öneriyorlar, belki bir arkadaşını. Geçmişten bir insan değil ama hayatını yeni bir kişiye alması için ve onunla ciddiyet yoluna girmesi için. Yani böyle takılmalık bir enerji, buna ciddiyet yoluna girdiği birileri onu şu anda ciddi anlamda yıpratıyor diyebilirim. Sana karşı olan duygularına baktığımda tılsım onlusu, kılıç ası ve büyücü kartıyla aslında bir şeylere gerçekten yeniden başlayabilme imkanınız olsa bunu kesinlikle değerlendirmek istediğini söylüyor. Çünkü büyücü kartı ile birlikte aslında kendi içinde hani hatalarının olduğunu, yanlışlarının olduğunu, evet sana karşı yeri geldiğinde bazen çok fazla mantık çalıştırdığını, kılıç ası kartı ile belki ani söylemlerde bulunduğunu, belki yeri geldiğinde seni kıracak sözlerde ve davranışlarda bulunduğunu zaten bu insan kendi kendine de ifade ediyor diyebilirim. Özellikle tılsım onlusu kartı ile birlikte seninle olduğunu bu insan tamamlanmış hissediyor sevgili arkadaşım. Yani seninle bir ömür, seninle bir konuşma, seninle bir başlangıç bu insana evet şu anda tamamlandım hissiyatını veriyor. Bu hissiyatın ne demek olduğunu sen de gayet iyi bir şekilde biliyorsun. Çünkü kartlar diyor ki aslında her ikisi de bu duyguyu birbirlerinde tattılar zaten. Hani her şey üstüne gelse bile, her şey seni çok yorsa bile, her şey böyle bunaltacak bir seviyeye gelse bile birbirinizin yanında olduğunuzda evet bu ilişkinin bir stresi varmış fakat bir o kadar da birbirinize destek olduğunuz, bir o kadar da aslında zorlukların üstesinden gelebilecek bir omuz olduğunu birbirinize hatırlatmışsınız. Duygusal olarak bir şeyleri bitirdiğini söyleyemem. Ama şu anda gerçekten aşırı derecede mantık çalıştıran bir partner var karşında. Aşırı derecede mantık diyorum çünkü karşı taraftaki insan aslında kendini şu anda tamamen bir gurur çemberi içerisine almış ve hatalarını aslında çok da kabul etmek istediği bir enerji içerisinde değil. Zaten normal şartlarda sen de biliyorsun, karşında sana devamlı özür dileyen, devamlı evet canım ben hatalıydım diyen bir birey yoktu. Fakat bu durum onun birazcık daha kendi içinde artık gurur meselesi haline gelmiş ve bundan dolayı da hani evet yani seninle yeni bir başlangıcı isterim fakat şu anda bunu yapmak ne kadar doğru bilmiyorum. Hani adımı sen atarsan neden olmasın gibisinden bir düşünce içerisinde. Fakat özellikle bazı zamanlar pat diye böyle ani bir mesajla sana duygumu paylaşmak istiyorum. Ya da aslında bendeki yerin hiç değişmedi gibisinden böyle söylemlerde bulunma isteği de var. Fakat tekrar söylüyorum, bunlar birazcık daha onun anlık eylemleri olarak bulunuyor. Her ne kadar şu anda böyle bir şeyleri yoluna koymaya çalışsa da Yani düşüncesel anlamda tam olarak şöyle. Hani gerçekten mahvoldu ama her şey yolunda ya, hani hayatıma da devam etmeye çalışıyorum dediği bir enerji içerisinde. Bu insanı sosyal medyadan stalkluyor olabilirsin belki. Eğer onu gözetliyorsan sosyal medyadan, şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bu insanın sosyal medyadaki davranışlarına aldanma. Çünkü hep söylüyorum, hiçbirimiz ağlarken fotoğraf paylaşmıyoruz ya da bu insan beni ağlattı demiyoruz. O yüzden birazcık da bu enerjiden çıkman senin için çok kıymetli olacak. Her ne kadar bu insan her şey yolunda gibi davransa da duygusal olarak oldukça yorgun, oldukça bıkkın bir enerjide. Sana karşı evet duyguları var. Düşüncelerine baktığımda seninle ilgili duygular gördüğün gibi sapasağlam bir şekilde duruyor arkadaşım. Fakat karşı taraftaki insan duygularıyla yüzleşmekten kaçıyor. Dediğim gibi özellikle bazı dönemlerde ve süreçlerde evet hani bir şekilde gideyim, ona bir konuşayım, ona bir yazayım gibisinden istekler ya da duygular içerisine girdiğinde ay kartı ile birlikte bilinçaltından ve duygularından gerçekten korkuyor. Özellikle geçirdiğimiz bu dolunayla birlikte, zamansız zamana niyetli bu video zaten. Ne zaman artık izliyorsam bir önceki dolunaydan kaynaklı ya da yeni aydan kaynaklı inanılmaz derecede etkilendiği bir enerji içerisinde. Seni rüyalarında görmüş olabilir. Aynı şekilde sen onu rüyanda görmüş olabilirsin. Bu insan şu anda dediğim gibi duygular var ama duygularıyla yüzleşmekten kaçtığı, bir o kadar da çevre ya da aile baskısına maruz kaldığı bir enerji içerisinde. Peki hemen devam ediyorum. Sorularımı soracağım. Seni özlüyor mu diye sormak istiyorum ilk önce. Ve seni gözetliyor mu? Senden özür dilemesi gerekseydi ne için özür dilerdi? Ve tabii ki son olarak adım kısmına bakacağız ama önce bunları bir yanıtlayalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Karşı taraftaki insan evet özlemini şöyle söyleyeyim. Yani kendi içinde bazen diyor ki evet özlüyorum, bazen diyor ki hayır özlemiyorum. Tılsım dörtlüsü kartı bizim için bir cimrilik kartıdır. Özellikle karşı taraftaki insan bu duygulara ya da maddi olarak bakıldığında paraya sahipse bile bunu paylaşmaktan hoşlanmaz. Duygusal anlamda baktığımız için evet bu duygular onun içerisinde bulunuyor. Yani sana karşı bir duygusu, bir özlemi bulunuyor. Fakat paylaşmaktan hoşlanmıyor. Bana kalması daha iyi diyor. Çünkü Tılsım ikilisi kartıyla dengesiz bir enerji içerisinde. Yani bu insanın gerçekten kök çakrasında çok ciddi sorunlar olabilir. Çünkü bir dakikası bir dakikasını tutmuyor bu insanın.
Ve özellikle bundan kaynaklı da hayatta kararlar alırken, ilerlerken gerek aşk hayatı gerek normal hayatında gerçekten çok zorlandığı, çok yorulduğu bir enerjiye giriyor. Kupa yedilisi kartıyla evet bazen seni özlediğini hissediyor, bazense buna kendi içinde bir takıntı diyor. Yani takıntı haline getirdim herhalde. Belki bir şeyler yarım kaldı, belki bir şeyler eksik kaldı, belki vicdanımdan dolayıdır diyor. Ama bana sorarsan bu insanın sana karşı bir özlemi kesinlikle var. Seni sosyal medyadan gözetliyor mu diye baktığımda kupa altılısı, dünya kartı ve güç kartlarımız bulunuyor. Karşı taraftaki insanın evet yani seni gözetlediğini söyleyebilirim. Özellikle hayatında birileri var mı yok mu? Ya da sana gelse tepkin nasıl olur? Bunları da gerçekten düşünmeden edemediğini bize söylüyor. Ama dünya kartı ile birlikte senin profilin kapalı olabilir ya da atıyorum işte bir şeyleri gizlemiş olabilirsin. Yani sen de kendini böyle çok açık bir enerji koymamışsın açıkçası. Kendini birazcık daha saklamaya çalıştın. Kendini birazcık daha nötrlemeye çalıştın bir enerji içerisindesin. Ve güç kartıyla diyor ki evet onu aslında gözetliyorum, ona bakmaya çalışıyorum, onu merak ediyorum ve güç kartıyla dönüp baktığımda aslında ne kadar güçlü olduğunu, hayatında ne kadar güzel devam edebildiğini düşünüyorum diyor seninle ilgili. Belki diyeceksin Gizem, hayatıma bu kadar da iyi bir şekilde devam etmiyorum. Belki evet ediyorum ama ben de zorlanıyorum ya da belki düşündüğü kadar güçlü bir mod içerisinde değilim. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bu insan seni gerçekten gözetliyor. Sadece karda yürüyüp izini belli etmiyor ve özellikle tekrar söylüyorum, sana gelse ona nasıl bir tepki verirsin? Bunu gerçekten inanılmaz derecede merak ettiğini söyleyebilirim. Ve en önemlilerinden biri, belki de en merak ettiklerimizden biri. Peki senden bir konuda özür dilemesi gerekseydi bu ne olurdu diye ona sorduğumda diyor ki belki de bu ilişkiye üçüncü faktörleri dahil ettiğim için özür dilerdim. Üçüncü faktörlerden kastı ne olabilir? Üçüncü bir kişi olabilir. Aile olabilir, fazla mantık olabilir, gurur olabilir, kendi sınırları olabilir, kibir enerjisi olabilir. Yani bu insan sadece bu ilişkiyi duygularıyla yaşamamış ya da sadece sağlıklı mantık tarafıyla yaşamamış. Yani ya ilişkiye üçüncü bir kişiyi dahil etmiş ya atıyorum işte ekstra bir kıskançlık yapmış ya ailesini bu ilişkiye müdahale ettirmiş. Ya da örnek veriyorum işte çok fazla gurur yapmış. Mantığını dinlediği bir enerjide olmuş. Bu insan ama ilişkinize üçüncü bir faktörü dahil etmiş. Ve bu senin bildiğin bir şey. Bundan dolayı diyor ondan özür dilerdim. Yani evet belki bir şeyler konusunda daha temkinli olsaydım. Belki çok ani kararlar vermeseydim. Belki onu bu kadar belki üzecek, kıskançlık yaptıracak ya da kafasına soru işaretleri bıraktıracak seviyeye getirmeseydim her şey daha farklı olabilirdi. Ondan özellikle ilişkiye bu üçüncü faktörü dahil ettiğim için özrümü dilemek isterdim diyor. Peki son olarak tabii ki de bir adımda bulunacak mısın? Hemen soralım. Açılımlarımızın olmazsa olmazı ve ondan bir mesaj seçelim.
Sana bir adımda bulunacak mı bu kişi? Yani direkt olarak geldi bir değnek sekizlisi. Gerçekten bu kişiden bir adım gelebilir. Hemen bakıyoruz. Kupa üçlüsü. Alamadım. Tılsım altılısı. Şöyle söyleyeyim. Evet, bu insandan gerçekten bir adım alabilirsin. Çok olası. Çok çok fazla olası hem de. Özellikle bu insanla yarım kalan bir konuşmanız var. Belki ertelenen bir konuşmanız var. Siz bunu tamamlayacaksınız sevgili arkadaşım. Çok böyle aşırı duygusal bir konuşma olmayabilir. Yani böyle bir adım attı. Evet ama hani bu işte hadi gel ben seni çok özledim, tekrardan bir ilişkiye başlayalım tarzında bir adımdan ziyade bu konuşmayı yapmamız gerekiyordu gibisinden böyle daha arkadaş ama ilişki konusunda da kapısı açık bir konuşma olacak. Yani mıç mıç bir konuşma değil ama kesinlikle bu iş bitti bir konuşması da olmayacak. Tamamen aslında duygularını yine bir şekilde paylaştığı ama daha çok kendini ifade etmek istediği, kendini açıklamaya çalıştığı bir şekilde adım olabilir. Yani aslında kim haklıydı, kim haksızdı, kim ne kadar bu ilişki için çabaladı, biraz da gündeminizin bunlarla alakalı olacağını söyleyebilirim. Devamı için bir adım gelebilir. Eğer ki bu konuda destek almak istersen bana Instagram'dan ulaşabilirsin. Ve son olarak aklındaki insandan senin için hemen şöyle bir mesaj seçelim. Bu desteği seçenler için. Diyor ki hayatım göründüğü kadar iyi değil. Yani gerçekten açılımımızın özeti. Tıpkı Kılıçoğlu'nda söylediğim gibi her şey yolunda gibi görünse de bu insanın hayatı yolunda değil sevgili arkadaşım. Şifa olsun, kendine çok iyi bak ve lütfen videoyu beğenmeyi, uyumlandıysan da yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Hemen devam ediyorum. Cadı Tarot destesini seçen dostlarım hoş geldiniz. Aklındaki insanı konuşturacağız. İncik cincik ne varsa hepsini öğreneceğiz. Sen de bu sırada lütfen kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, desteği ters tutuyorum burada, hemen düzelteceğim. Kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bakalım aklındaki insanın ilk önce güncel enerjide şu anda nasıl balım? Hemen anlık enerjileri seninle paylaşıyor olacağım. Öncelikle karşı taraftaki insanın enerjisine baktığımda, yani gerçekten haksızlığa uğradığını düşündüğü bir enerji içerisinde bu insan. Haksızlıktan kastım ne? Haksızlıktan kastım tıpkı sana zamanında yaptığı bir şey var. Belki seni anlayıp dinlemeden bir karar vermesi.
Belki senin fikrini, düşüncelerini sormadan kendince bir karara bağlaması. Bu insanın sana yaptığı bir haksızlık olmuş zaten ve kılıç beşlisiyle şu anda aynı haksızlığa direkt olarak kendisi maruz kalıyor ve bazı konulardan dolayı pişmanlık duyuyor. Özellikle asa ası ve kılıç ası ile birlikte iletişim kurarken aslında böyle pat pat bir şeyleri söylemesi şu anda onun başına bir bela olabilir. Beladan kastım ne? Çok fazla gergin bir enerji olabilir, bir şeyleri söyleyip pişmanlık duyuyor olabilir. Ne hissettiğini kendisi anlamaya çalışıyor olabilir. Çünkü bir tarafta kişinin arzu ve tutkuları gündemindeyken bir tarafta da mantık çalıştırmalıyım diye kendi kendini zorlayan, kendi kendini böyle bunaltıcı enerjiye sokan bir tarafı mevcut. Sana karşı duygularına baktığımda Aşıklar kartı var sana karşı duygularında. Hala bu insan için bitmemişsin. Bilmiyorum yeni mi ayrıldınız ama yani nasıl olursa olsun bu ayrılık ama kesinlikle ve kesinlikle aranızda bir aşk, bir sevgi varken, belki de birbirinizi severken üçüncü, dördüncü şahısların yine enerjisine maruz kalarak bir bitişe uğramış olabilirsiniz. Diğer destede de gerçekten buna benzer şekilde çıkmıştı kartlar. Yani şöyle söyleyeyim, birilerinin gazına gelmiş olabilirsiniz. Birileri aklındaki insanı doldurmuş olabilir. Sen gaza gelmiş olabilirsin. Yakın arkadaşımın aklını fikrini dinleyeyim diye ani kararlar almış, pişman olmuş olabilirsin. Ya da bu insan çok fazla üçüncü faktör, yani üçüncü faktörden kastım mantık, gurur, ego, aile, artık aklına her ne gelirse. Bunlara maruz kalıp birazcık yanlış davranışlar sergilemiş olabilir. Henüz sana karşı duygusunun bitmediğini söylüyor bu insan. Yani ne kadar ayrılıkta olsanız da, soğukluk olsa da ya da beraber olsanız da bu insanın sana karşı sevgisi, duygusu henüz bitmiş değil. Fakat bu insanın çevresinde çok fazla üçüncü faktör var. Yani bu insan tek başına kalıp tek başına kararlar aldığı bir enerji içerisinde kesinlikle değil balım. Çünkü burada ters gelen bir kupası kartımız da var. Birileri bu insanı şu anda aman duygusal olma, aman mantığını çalıştır, duygularını kullanırsan işte üzülürsün, bak senin başın ağrır gibisinden böyle saçma sapan enerjilerle dolduruyor olabilirler. Özellikle düşünce kısmına baktığımızda İmparator kartıyla düşüncelerini bile yönetmeye çalışan bir adam var karşında. Tıpkı bir Koç burcunun, tıpkı bir böyle ateş grubunun, toprak grubunun enerjisi gibi yöneteyim, yönetilen olmaktansa yöneten ben olayım gibisinden bir mantık içerisinde bu kişi. Ve aynı şekilde ters gelen para şövalyesiyle birlikte yani şu anda bir adım atıp pişman olmaktansa adım atmayıp yerimde saymayı tercih ederim gibisinden bir düşünce yapısında. Fakat sana şunu söyleyebilirim ki her ne kadar mantığını dinlemeye çalışan bir insan olsa da hatırlarsan burada gelen değnek ası ile birlikte Kupa Kralı, yani bu insan seni içinden kalbinden söküp atamıyor. Özellikle şöyle bir dönüp geçmişe doğru baktığında seninle olan anıları gerçekten onun canını acıtıyor olabilir. Seninle ilgili bir şeyleri aşmakta gerçekten zorlanıyor olabilir. Biliyorum şu anda bunu dinlerken çok fazla buna ihtimal vermeyeceksin büyük ihtimalle ama inan ki kartların bu kadar böyle kombinasyonlu gelmesi kesinlikle tesadüf değil. Bu insan seni kalbinden, gönlünden silip atamamış sevgili arkadaşım ve bundan kaynaklı da şu anda bocaladığı, bir yandan mantığını çalıştırmaya çalışıp sana karşı bir duvar örmeye çalışsa da içten içe duygularıyla aslında baş etmeye çalıştığı, duygularıyla yalpalandığı bir enerji içerisinde. Çünkü eğer böyle olmasaydı duyguları nedir diye sorduğumda ona hala aşığım cevabını bize vermezdi. Ve korkma, burada çıkan tüm kartlar senin için. Yani bu dördüncü, beşinci, üçüncü bir şahısı aşkından değil, burada tamamen sana karşı olan duygularını anlatıyor. Peki devam edelim. Seni özlüyor mu? Hemen şöyle koyalım. Kartlarımızı seçerek. Seni özlüyor mu dedik. Seni gözetliyor mu? Yani bir stalk enerjisi mümkün mü? Seni stalkluyor mu? Ve en önemlilerinden biri, senden bir konuda özür dileyecek olsa hangi konuda özür dilerdi sana, ne söylerdi bir bakalım. Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle seni çok özlüyor. Yani güneş kartı geldi. Ya bu insanla ne durumdasınız bilmiyorum ama çok büyük ihtimalle bir ayrılık içindesiniz. Bu insanla tekrardan barışırsınız. Bunu böyle tamamen canı gönülden söylüyorum size. Umarım böyle olur hayırlısıyla. Çünkü hala sevgisi bitmemiş. Yani şunu size söyleyemem. Çok pozitif, hiç toksik olmayan bir ilişki diyemem. İkinizin de sanki birbirinize karşı dolduğunuz ve yanlış yaptığınız noktalar olmuş. Ama özlüyor musun dediğimde güneş kartıyla bana diyor ki o benim içimi ısıtan bir güneş, onu nasıl özlemem, onu nasıl merak etmem, onu nasıl düşünmem. Özellikle ve özellikle bu insan şöyle bir dönüp baktığında Kılıç Şövalyesi ve Asa Prensi ile birkaç defa da sana adım atmaya kalkmış olabilir, adım atmak istemiş olabilir ya da bu konuda böyle kendi kendine zorlamış olabilir. Ama dönüp bakıldığında bunu çok büyük ihtimalle galiba hayata geçirmedi. Fakat Güneş kartıyla onun hayatında tam merkezde bir yerdesin. İster ayrı ol, ister iletişim kopsun, istersen yıllarca konuşma. Bu insan zaten seni kolay kolay unutamaz. Peki seni gözetliyor mu diye sorduğumda asılan adam, para kralı ve imparatoriçe kartı var. Seni gözetlememeye çalışıyor.
Yani belki öncesinde biraz böyle soğuk enerjisine düşmüş olabilir ama şu anda kendini korumaya çalıştığı bir enerji içerisinde. Neden böyle söylüyorum? Çünkü İmparatoriçe kartı ile birlikte senin kendi ayaklarının üzerinde duruşun, senin bir şeyleri başarıyor oluşun ve açıkçası senin hayatına birinin girebilme ihtimali bu insanı şu anda o kadar çok bunaltan, o kadar çok aslında böyle yıpratan bir düşünce ki. Yani seni bir başkasının yanında düşünemiyor, seni bir başkasıyla hayal edemiyor, seni bir başkasının yanına yakıştıramıyor bu insan. Yani en iyi benimle olur, en güzel benimle olur, en iyi ilişkiyi benimle yaşar gibi bir düşünce içerisinde. Bu yüzden stalklamamaya çalışıyor. Çünkü göreceği şeylere hazır değil. Evet, senin onu sevdiğini biliyor. Senden gelen duyguların farkında. Ondan sana giden duyguların farkında. Ama şunu da çok net bir şekilde söylüyor. Onu başkasıyla görebilecek kadar ben buna hazır değilim. Bunu yapamam. Ve seninle ilgili bir konuda böyle özür dilemesi gerekse neden özür dilerdin diye sorduğumda bana diyor ki onu yalnız bıraktığım günler için, ona yaşattığım uykusuz geceler için, onu belki gece uyandığında, kabus gördüğünde teselli edemediğim için, onun yanında olamadığım için, benden gelecek ufacık bir habere bile belki yeri geldiğinde muhtaç bıraktığım için ondan özür dilerim diyor. Çünkü senin nasıl bir enerjide olduğunu biliyor sevgili arkadaşım. Seni ne kadar yorduğunu, ne kadar yıprattığını, ne kadar kötü bir enerjiye bıraktığını biliyor. Sana hiç kolay şeyler yaşatmamış. Aynı şekilde evet bu zorluğu, problemi, sıkıntıyı kendisi de yaşamış. Ama inan bana sana yaşattıkları için gerçekten bence bir pişmanlık duyuyor. Ve diyor ki evet o bir şekilde ayağa kalktı, dengesini bulmaya çalıştı. Ama Asa Beşlisiyle ben ona yapabildiklerimi aşamadım. Ben onunla ilgili kafa karışıklığımı aşamadım ve diyor ondan özür dilerim. Neden? Onun dengesini bozduğum için, onu örnek veriyorum işte tartışmada kırdığım için. Değnek beşlisi bize çünkü bir tartışma ortamından da bahseder. Onu mantığı ve kalbi arasında bir savaşa maruz bıraktığım için ondan özür dilerim diyor. Peki hemen soralım, adım atacak mısın ve sana ne söylemek isterdi eğer ki karşında olsa? Bu arada lütfen hala videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Bu deste o kadar duygusal geldi ki gerçekten. Tam da üstüne ezan okunuyor. Allah hepinize kalbinizdeki, gönlünüzdeki o güzelliği nasip etsin diyelim. Tekrardan sana bir adım atar mı bu insan? Bu adım sana gelir. Fakat bu süreç içerisinde, fakat diyorum çünkü bu süreç içerisinde lütfen ve lütfen kendi gücünden vazgeçme sevgili arkadaşım. Ara ara enerjin düşüyor olabilir. Reiki çalışmalarıyla bunu destekleyebilirsin. Enerji çalışmaları yapabilirsin. Ritüel vesaireden bahsetmiyorum. Altını çiziyorum. Sakın hiç girme o topa. Enerjini dengele. Bol bol meditasyon yap. Duanı et. Zikirlerini çek. Enerjini topla. Çünkü bu insandan sana bir adım gelir. Bak hala zaten bir kafa karışıklığı var.
Gelsem mi gelmesem mi, gitsem mi gitmesem mi, bunun karmaşasını yaşıyor. Ne kadar karar alınmış gibi görünse de sizin için hala henüz bir karar alınmamış ve bu insanın sana gelmesi gerçekten çok olası. Ama şunu da biliyor ki sana gelirse net gelmek zorunda. Bu saatten sonra onu mıymıylıklarıyla çekmeyeceksin. Onu bu şekilde kabul etmeyeceksin. Bunların hepsinin farkında sevgili arkadaşım. O yüzden sana geldiğinde senin canını tekrardan yakamayacağını ve yakmaması gerektiğini bilerek bir adımda bulunur. Ve son olarak bu insan karşında olsa sana ne söylerdi? Beni geride bıraktığını hissediyorum diyor. Açılımın asıl temel konusu, yani kartları iyi ki gözlerinizin önünde seçiyorum ki bu kadar denk gelmez çünkü. Ne dedim? Seni stalklarken seni bir başkasıyla görmekten korkuyor. Hayatına devam edebildiğini görüyor ve bu hani kıskanma amacıyla değil ama hani zoruna gidiyor. Yani elimdeyken kıymetini bilemedim, şimdi gitti arkasından ağlamayı bile kendime hak görmüyorum diyor ve senin onu geride bıraktığını hissediyormuş. Umarım aklını başına alarak senin tekrardan karşına çıkar sevgili arkadaşım. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutma. Video fikirlerin varsa yorumlarda paylaşabilirsin. Tekrardan şifa olsun. Sevgiyle kal, hoşça kal.